Gözlerimin içine bak. 1 ile 10 arası kaç ikizler burcu dengesizliğine sahipsin diyeceğim. Yengeç özelliklerine sahipsin diye değiştirmem gerek. Sen daha önce geldiğinde ikizlerdin, şimdi yengeçmişsin.
Şimdi yengeç oldum.
Ya bu kız daha önce programa geldiğinde ikizlerdi.
<laughs> Ama sonra ikinci geldiğimde de sana yengeç çıktığımı söylemiştim.
Dümdüz. Evet, ben ne bileyim şimdi değişmeyeceğini, ikizlerden devam edelim dedim.
Çünkü evet yani 21 Haziran doğum günüm ve gecenin 11.30'unda doğduğum için tam böyle dönümünde doğmuşum.
Ha. Ha, derecesine baktın da şey.
Evet yani ikizler tabii haritamda etkiliymiş ama aslında yengeçim.
Aslında yengeç.
Ve gerçekten de yani ilk gençlik yıllarımda <laughs> ikizlerdim.
Evet.
Ama yaşlandıkça <laughs> yengeç oldum. Bayağı yengeçim şu an.
Yani bütün ikizler zaten böyle şeyler söyler. <laughs>
Aynen o kadar ikizlerim.
Yani tam bir ikizler cümlesi.
<laughs>
<laughs> Artık yengecim.
Ama yengeçin o şeyini çok yaşıyorum yani.
Yok yok biliyorum, şaka yapıyorum.
Ağlarım bak.
Ya tövbe, yok ne olur yapma.
<laughs>
1 ile 10 arası kaç yengeçsin o zaman?
10 yengeçim. Yani yengeçin hangi özelliğine göre?
İşte ev sever.
Tam ben.
Gerçekten.
Tabii tabii hiç işim olmasa çıkmam. Ya tam aksi bir meslek yapıyorum ama tabii duygular ama çok önemli.
Gerçekten.
Yani inanılmaz duygusalım. Çok hassasım. Çok kafaya takarım. Atasporum gibi bir şey yani. Hep evet overthink hep böyle.
Kafaya takma. Her şeyi. Aferin, çok iyi. Ortaokulda sana hijyen diyorlarmış. Neden diye soracağım. Deminki örnekten başka örnek var mı?
Yani çok var işte kalemim yere düşse o benim için bitti, atarım yani. Hani bir daha asla kullan. Ya çok fenaydım çok. Ellerim hep yara bere içindeydi yıkamaktan. Ya bunu bir de çok hoşlandığım için bir şey de yapmıyordum.
Aynen zorun.
İyileştireyim falan gibi bir tavrım da yoktu.
Aha.
Ve olması gereken ne olduğunu düşünüyordum. İşte tam bir manyak.
Şu an <laughs> estağfurullah ben öyle demezdim ama. Şimdi
Şimdi de herkesin olması gerektiği kadar <laughs> temiz
<laughs> herkes ne kadar gerekiyor sence?
olmalı. <laughs> Yani önem veriyorum temizliğe. Mesela atıyorum bir gece bile bir otelde kalacaksam dokunduğum ve işte tuvaletini, banyosunu mutlaka çamaşır suyuyla yıkarım yani. Bir gece bile kalsam.
Sen girip önce çamaşır.
Tabii. Mutlaka ve ben nasıl yapmadan kalıyorsunuz anlamıyorum. Hani kim bilir nasıl temizlediler. Bence yapın.
İnanılmaz. Peki bir arkadaşın sana misafirliğe geldi. Yediniz, içtiniz falan ve gitti.
Evet.
Evi kırklar mısın?
Çok az insan evime giriyor zaten.
Aynen. Zaten abi.
<laughs>
<laughs> Evet.
Kırklamak değil ama zaten arkadaşlarım benim bu.
O kadar kötü başladın ki.
<laughs> Burada bir tane arkadaşım var da. <laughs>
İsterseniz o anlatsın.
Hayır, o da bilmesin, herkes bilmesin.
Ha anladım. Tabii, pardon.
Yok canım, öyle çok büyük bir kırıklama. Gerçekten arkadaşlarım da bu huyumu biliyorlar ve temiz insanlar.
Temizden.
Yok, temiz insanlar. Hakikaten öyle bir sinirimi bozan bir şey olmadı yani. Bir tane var. O da pis değil ama benim bu özelliğime dalga geçer yani. O inadına bir şeyler yapar. Pandemide beni tahmin ediyorsundur. Yani pandemide tabii ki kimseyi kapıdan içeri sokmuyordum. Girecekse bütün kıyafetlerini orada çıkarttırıyordum. Ama şey yapıyorum, hani kimsenin görmediğinden emin oluyordum. O çıkarmıyordu.
Ha sen ciddisin kıyafetleri çıkar.
Ay herhalde yani. Sonuçta <laughs> mikrop.
<laughs> Nereden geleceği belli olmaz.
Hayır, pandemi diye canım. Şimdi herkesin kıyafetini çıkartmıyorum ama çok yakın arkadaşlarım mesela bana geldiğinde altında benden bir şey ister yani.
Muhakkak. Çünkü şey.
Evet, hani onlar da rahat etsin, ben de rahat edeyim. Böyle dikip gözüm bakmayayım diye.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Artık daha rahatım ama yok yani.
Gerçekten. Peki. Aynen aynen. O kadar inanıyorum ki bu açıklamana. Güven doluyum şu an.
Vallahi rahat.
Kolay ağlamam diyorsun. En son hangi konuda?
Bunu ne zaman söyledim acaba?
İkizlerken belki.
Evet, <laughs> muhtemelen. Yani kolay ağlamam dedim, böyle herkesin içinde ağlamam. Aslında herkesin ağladığı şeye ağlamam ama çok saçma sapan bir şeyde her an ağlayabilirim. Yani böyle bir gözlerim dolar. Yani beni bir yerden etkiliyorsa karşı koymam yani. Ama evet, ikizlerken gerçekten Nemrut gibiydim yani, ağlamıyordum.
Bugüne kadar Midyat'ta en çok güldüğünüz set anınız hangisi?
Üf, yani klasik olacak ama gerçekten inanılmaz gülüyoruz ya.
8 ay zaten yani gülmeden zor.
<laughs> Evet. Bir de çok gülen insanlarla <laughs> çalışıyorum. Biz Ozan'la da onu diyorum. Hatta Ozan'a da geçen söyledim. Ben çok dalağa düşük bir insanım zaten yani. Diyorum ki keşke sen öyle olmasaydın bari. Utancımdan gülmüyorum o zaman çünkü. Ama o da çok gülüyor. Ve şeyi anlıyoruz birbirimizin artık, hani gülmeden güleceğini anlayıp karşıdaki gülüyor falan.
Eyvah.
Hep gülüyoruz. Yani çok gülüyoruz.
Öyle özel bir şey yok.
Hatta yoruldukça benim hani tepkim de gülmek oluyor. <laughs> Sahne çekerken daha çok. O yüzden çok gülüyorum.
Muhakkak işler dediğim bir tavlama numaran var mı?
Aa, bizden geçti artık. <laughs>
Buradan gençlere önerebileceğin ya da yapayalnızlara.
Gençler. Ya yok. Bence şey, direkt ve samimi olmak herhalde ya.
Ne gibi? Üf.
<laughs> Oha yani öyle de değil.
<laughs> Öyle değildir tabii.
Bu samimiyet.
Tamam.
İçinden ne geliyorsa söyle değil tabii. Yani uygun bir dille, dolandırmadan, dolaylı yoldan anlatmadan.
Allah be diyor. Evet. Net olmak faydalı.
Evet. Ve yani kendin nasıl biriysen öyle kendini tanıtmak işte.
İşte kendine...
Hani ben şöyleyimdir, böyledir. Şey oluyor ya çünkü mesela karşıdakinin ihtiyaçlarına göre kendini göstermek.
Ha evet.
Aa ben hiç öyle yapmam, aa ben bilmem falan bir yerlerden duymuştur mesela.
Aha.
Yani onu yapma, hani kendin neysen. Çünkü sürdürülebilir olmuyor ya o.
Ama o çabuk anlaşılmıyor mu ya? Burada manita var mı?
<laughs> Bilmiyorum.
Manita olan. Siz ne zamandır birliktesiniz?
5 ay mı?
Aa, en taze ve en hatırlanabilir tavlama anısı.
Aynen. Kim tavladı?
Ben 1,5 sene yakındır kendisini zaten böyle bir kovalıyordum gibi bir şey. <laughs>
Aa, 1,5.
Kaç sene?
1,5 sene.
1,5 sene mi?
Beğeniyordum yani.
Anladım ben. Yoksa dövmek için kovalamıyorsunuzdur.
Sonra çok kez çıkardı beni, geri eklemedi falan. Ama sonunda buluştuk yani. Nasıl burada neyden etkilendiğini bilmiyorum. Neyden etkilendin?
Abi
İnatçılık olabilir.
5 ay.
güzelliğinden ya.
Ne efendim?
Güzel.
Güzelliğinden ilk başta, sonrasında kendini tanıdıkça yani.
Dürüst. <laughs>
Aynen. Peki 1,5 senedir fark etmemiş miydiniz güzel olduğunu?
Fark ettim. <laughs>
Eliniz doluydu mu?
Yok bekarlı
Herhalde yaş aldıkça güzelleşiyor, onu da test etti. <laughs>
Geçen seneden iyi. <laughs>
Yatırım yaptın herhalde gibi bir şey mi?
öyle de demeyelim şimdi, yanımda yani.
Yok yok, rica ederim. Tanıdıkça daha çok beğendiniz.
Öyle öyle.
Harika. Allah bozmasın.
Teşekkür ederiz.
Peki sence en çok hangi yaşındaki Sinem'le barışmaya ihtiyacın var? Soruya bak.
Evet ya. Hayır, siz böyle birilerine ulaşıyorsunuz, terapistime de mi ulaştınız?
Galiba öyle bir şeyler yaşandı.
Çünkü şu an hep bunları konuşuyoruz biz yani.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Evet. Aa.
Denk geldi demek ki.
Hangisine? <laughs> Yani bu <laughs> benim her hafta böyle oturup konuştuğum bir konu.
Her biriyle ayrı.
Şu an cevap verirsen bana çok kırılır terapist. <laughs>
<laughs> O da bunun cevabını bekliyor.
Hani ben bunun için kanırttım be kızım falan diye. Ya böyle hangi yaş biliyor musun galiba? 8-9 yaş.
Ya neden acaba?
Hmm. Ya çünkü çok üzgün bir çocuktu o gibi geliyor bana ve yeteri kadar böyle kendi kendimi yükseltemedim ve şimdi hani yetişkin halimle ay keşke biraz daha eğlenceme baksaydım diyorum.
Çok da enerjisi yüksek, neşeli birine benziyorsun. Yani çocukken hiç öyle olduğunu düşünmem mesela.
Aa evet, hiç öyle değildim ama.
Allah Allah. Peki akıl danışılan bir insanmışsın sen.
Genelde evet.
En son hangi arkadaşına ne konuda akıl verdin?
Ya arkadaşlarım şöyle şeyleri soruyorlar bana. <laughs> Banyoyu nasıl ovalım? <laughs> Bu konuda çok danışılıyorum evet.
Onu zaten...
Ya da işte ailemdeki insanlar da fikrime önem verirler. Hani annem falan böyle saçını kestireceği zaman falan hep böyle bir fikrimi alırlar yani.
Aynen.
<laughs> Ben Allah bilir ne diyorum. <laughs> İnşallah doğru yönlendiriyorumdur.
Böyle yap.
<laughs> Şey gibi.
<laughs> Hayatındaki ona asla hayır diyemem dediğin insan kim?
<laughs> Ay herkese hayır diyebilirim ben. Yani gerçekten hep böyle değildi.
Öğrendin mi bu hep böyle miydi?
Hiç hayır demeyip böyle sabahlara kadar oturduğum çok oluyordu.
Evet.
Ama artık herkese hayır diyebilirim. Çünkü çok yorucu bir şeymiş gerçekten. Diyemeyenlere önerim deyin. Hiçbir şey kaybetmiyorsun yani, hayır.
Evet.
Ve açıklaması varsa ve mantıklıysa ya da canın öyle istemiyorsa da söyleyeceksin yani.
Evet.
Artık söylüyorum.
Sevdiğin birinin hatırı için yapabileceğin maksimum şey ne?
Ay ne bileyim her şeyi yaparım ya. Yani benim hayır canım.
Banka soyulacak mesela.
Ya bu nasıl bir sevdiğim biri ya? <laughs> Yani bunu niye ister benden?
Ya işte insan neyi seveceğini bilemiyor ki bu çıkmış.
<laughs> Ya sevdiğim kişiler için fedakarlık yapabilirim, onu söyleyeyim.
Evet. Aynen.
Ama tabii ki yani karakterimizden, kişiliğimizden ödün vermeyiz değil mi?
<laughs> Tamam.
<laughs> Bir de yani öyle iğrenç sevdiğim insanlar yok. <laughs> Bunları istemezler bence.
Tamam. En son ne zaman yaşadığın herhangi bir şeyin bir dönüm noktası olduğunu hissettin?
Son işim zaten bir dönüm noktası oldu. Yani şehir değiştirerek çok marjinal bir karar aldım.
Evet.
Ve hayatımın çoğunu orada geçiriyorum. Yani uzak bir şehir olduğu için. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Şaka gibi.
Hani öyle istediğin zaman gel git yapamıyorsun.
Aha.
Koşullar el vermiyor. Ve hani ana akım dizi çekiyoruz zaten.
Evet.
Yakın olsa da pek mümkün olmuyor. Dedim ya eve çok bağlıyım.
Hı hı.
Evden uzakta olmaya katlanamayan biri olarak çok dönüştürdü. Yani bunu mesela böyle hayatta kalabileceğimi öğrendim en önemlisi. Mesleki olarak da zaten benim için güzel bir dönüm noktası oldu.
Evet.
Her türlü win-win tamam yani.
Çözdük. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Harika. Peki en yakınların en çok neyinden şikayet eder?
Bundan da şikayet eden yakınlarım var işte hani bu kadar temizlik ne gerek var diye.
Neyden? Ha, temizlikten. Evet.
Bir de gerçekten kendimi çok üzmemden, çok yormamdan şikayet ederler.
Ha.
Yani gerçekten beni çok seven insanlar. Evet evet çok severim böyle oturayım.
Allah Allah.
Ya benimle hiç alakalı olmayan şeyleri de hemen dert edinirim ben. Hemen.
Mesela X1.
Bana söyleyin, ben düşüneyim onu yani.
Hadi bakalım.
Sabaha kadar. Bayılırım.
Allah Allah. Ha.
Ya da mesela bir şey olacak, küçücük böyle rutinimin dışına çıkacağım. Saçma sapan da olsa.
Evet.
Spora başlayacağım ilk gün. O gece de uyumam yani. Onu da düşünürüm.
Allah Allah.
Tabii Tabii ki ya istemiyorum ama öyle işte hamurum bu.
Bilinçli olarak. Durmuyor. Peki sektörde bir şeyleri değiştirecek olsan ilk nereden başlarsın?
<laughs> Sektörde değişmesi gereken çok şey var bence benim gözlemim.
<laughs> Evet.
Herkesin audition vermesi gerekiyor bence her şey için.
Hı.
Ve o auditionların değerlendirilmesi gerekiyor. Bence en çabuk değişmesi gereken şey bu. Zaten başka başka ülkelerde bu yapılıyor.
Evet.
Bizde pek yapılmıyor ya. Yani o verirken o vermiyor ya da falan. Ama bu sadece sektörün işverenlerinin hatası değil tabii ki. Yani biz oyuncularda da var ya bu audition vermemler falan.
Yok yok tabii. Evet. Yani audition vermem diyen ben çok insan tanımıyorum ama bir böyle bir bilgi var. Yani şey de çok keyifli değil mi? Belki siz de rastlamışsınızdır ya. Böyle Hollywood starlarının okuma videoları bilmem neler, ne yaptıkları falan çok da güzel şeyler oluyor hakikaten.
Ay çok güzel. Bir de şey çok güzel değil mi? Yani sen mesela ne kadar istesen de kendini test etmiş olman da inanılmaz bir şey.
Tabii.
Yani kendine de gol atmıyorsun yani.
Evet de o... Evet de bu söylediğin şey kendinle yüzleşmek o kadar kolay bir şey değil.
İşte keşke mesela sektörde ilk bu değişse.
Aha.
Çünkü bazen gereğinden fazla cesur olabiliyoruz.
Aha.
Hem bunun önü kesilmiş olur. Yani şahane senaryolara yazık olmamış olur. Ne bileyim ben.
Hı hı.
Ya da çok iyi oyunculara yazık olmamış olur. Çok inanan yatırımcılara yazık olmamış olur. Aslında herkes için, her taraf için kazançlı bir uygulama olur gibi geliyor bana.
Evet, iyi bir başlangıç noktasıymış ya. Böyle düşünmemiştim hiç. Bedduan tutar mı?
Beddua etmemeye çalışıyorum. <laughs> Evet.
Tutar diye mi?
Yani karşıdakinden ziyade bana döner diye.
Sana niye dönsün be Beko?
Karmadır bir şeydir. Ben şimdi kötü bir şey söylerim, o döner dolaşır beni bulur falan diye. Vallahi hiç yapmayın yani. Ay.
Mesela biri Allah belanı versin dedi. Selamın kavlen...
Tövbe tövbe derim.
Var mı o?
<laughs> Evet, evet.
Gerçekten.
Yani şeyden dönmesinden çok korkuyorum. Yani kötü enerjisi benden uzak olsun, uzak olsun, uzak olsun.
Peki batıl inancın var mı?
Çok var.
Ne mesela?
Ne bileyim her yere mutlaka sağ ayağımla girerim mesela. Bu fikstir.
Ha.
Böyle kendimce totem obsesyonlarım var.
Evet. Ne mesela?
Onlar da hani kendi batıl inancım olabiliyor. Ay oyunlarda özellikle. Hani her sahneye gitmeden önce dünyayı yaparsın ya.
Oyunlarda olur ama.
Bir de beni düşün.
Oyunlarda olur ama o.
Herkesin olur bir de beni düşün.
<laughs> Birkaç kat.
<laughs> 3 saat önce gidiyor kulise, onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor falan öyle yani.
Tabii. En yakın arkadaşının sevgilisi bir yerde birileriyle fazla samimi ama tam da böyle flört diyemeyeceğim bir şekilde görünüyor sana. Senin de içine kurt düşüyor. Ne yaparsın? Gidip anlatır mısın yoksa hiç karışmaz mısın?
En yakın arkadaşımın sevgilisi ise ben de zaten tanıyorumdur ve arkadaşımdır biraz herhalde sevgilisiyle.
Ben ilişkinizi bilmiyorum ama okey öyle olsun.
Önce onunla konuşurum yani. Hani ben böyle böyle bir şey gördüm ama bu gözler doğru mu <laughs> gördü yoksa hani müdahale edeyim mi diye.
Benim de ilk aklıma o geldi.
Saklamam eğer net bir şey varsa ama nasıl söylenir? Ay çok ağır bir şey bu. Şimdi geldi bu gece bunu düşün. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Hayır hayır, onun için değil. Ben söylerim herhalde.
Söylersin değil mi? Söylemek lazım.
Yani ben de ilk gerçekten en yakın arkadaşımın sevgilisi ise herhalde ben de arkadaşımdır ya da iki kelime edebilecek mesafedeyimdir.
Tanıyorumdur.
Ben de ilk ona söylerim. Sen mi söylersin yoksa ben mi anlatayım diye sorarım.
Evet, evet. Yani evet, tam flört gibi değil ama şüpheleniyorsam o yüzden hani bir sorarım.
Hı.
Ben mi yanılıyorum?
Hiç dolandırıldın mı?
Mm-mm. Yani büyük bir dolandırılma yaşamadım herhalde.
Küçük.
Dolandırılıyoruzdur sürekli bence. <laughs>
<laughs> Doğru.
Ya artık hani şeyler çok şaşırdı ya, neyin pahası neye biçiliyor filan.
Evet.
O yüzden oluyordur, bilmiyoruzdur bile.
Doğru tabii. Kesin. Peki aldığın en absürt DM ne?
Hiç bakmıyorum. Sıfır.
Gerçekten.
Hiç. Yani kendi arkadaşlarımın mesajları dışında oraya hiç girmiyorum bile.
Kendinle evli olsan boşanma sebebin ne olurdu? Amonyak.
<laughs> Yok.
<laughs> Arap sabunu.
Ha mesela bir tanesi, ben hiç sabah insanı <laughs> değilim. Hani ilk 3 saat uyandıktan sonra gerçekten lanet bir tip oluyorum yani. Bence bu bir sebep <laughs> olabilir. Kendime gelemiyorum bir türlü. Çok uykumu alsam da mutlu olmam için biraz uyanık kalmam <laughs> lazım.
Ha. Zaman geçme.
Bu olabilir. Ondan sonra başka ne olur bilmiyorum ya. Bence çok da yok. <laughs>
Olabilir yani çünkü çok...
Kişiden kişiye değişiyor.
Aynen çok fazla zaten şey cevabı almıyoruz bununla. Benim işte şu huyum biraz ters ondan olur falan gibi bir şey yani.
Ya bence bu mesela benim kendimin katlanamayacağı bir şey. Böyle sabahları bu kadar suratı asık bir insan. Hani ben böyle olmasaydım buna takılırdım yani.
Yapma madem bu kadar.
Hiç elimde olan bir şey değil. Yani çünkü mesela nasıl bir eşik biliyor musun?
Allah Allah.
Bir anda kendime geliyorum ve diyorum ki aa beni ne kadar seviyorsun sen ya. Az önceki insanı nasıl sevebildin diye.
Aa.
Belki söylediğim olmuştur yani, evet. Kendime zor geliyorum.
Peki yeterince övülmediğini düşündüğün bir özelliğin var mı?
Bilmem. Hiç övülmüyorum.
<laughs> Allah'ım yine sabaha kadar düşünecek bir şey verdi.
Hayır. <laughs> Sürekli dert yüklüyor bana değil mi?
Evet, inanılmaz.
Yok yok. Benden uzak, benden uzak. <laughs> Falan saçma sapan şeyler yapar. <laughs> Hiç öyle bir şey yok bu arada. Hani olursa. <laughs> Mesela çok iyi yemek yaptığım çok övülmüyor.
Aa, iyi bir yemek yaparsın.
İyi yemek yapıyorum ama yapmıyorum.
Ondan övülmüyor olabilir misin ya?
Hayır, yemek yani mutfakta vakit geçirmekten çok hoşlanmıyorum. Ama gerçekten yaptığımda iyi yapıyorum.
Ha.
Yani bunun niceliği mi önemlidir?
Hayır.
Niteliği önemlidir.
Evet.
Bence bu arada konuşulabilir. <laughs>
Tamam. Mesela en severek yaptığın yemek ne?
Portakallı kereviz çok güzel yapıyorum ve gerçekten çok severek.
Neden övülmediğini söyleyeyim mi?
Kereviz sevilmiyor. <laughs> Vallahi kereviz sevmeyen insan bile sever. O kadar güzel.
Yok, ben bayılırım. Ben yesem överdim ama ben ekstra bir örneğim yani.
Ne bileyim onu güzel yaparım. İyi balık pişiriyorum mesela.
Ha, şaka yapıyorum ya. Sen severek hangisini yapıyorsun onu merak ettim.
Evet bunları severek.
Yoksa hepsinin güzel olduğuna eminim.
Ama mesela gerçekten yemek yapmayı hani sürekli sevmediğim için sürekli yapmıyorum.
Aha.
Bu özelliğimin altı çizilmiyor.
Aklımızda bulunsun.
Halbuki yiyenler hep çok beğeniyor. Bence bunu değerlendirmeliler. <laughs>
Peki en sevdiğin küfür ne?
Ne bileyim ben. Hani rutin kullandığım.
Yani işte en sevdiğin,
Çok kullanırım. <laughs>
sandığınız gibi bir küfür değil arkadaşlar.
Değil.
Aptal, bu seme falan gibi bir şey. Öyle organla ilgisi yok.
Sadece tınısı öyle gibi, evet. Ya ben zaten bu arada anlamından ziyade anlamından dolayı yapmıyorum yani.
Evet. Tabii o ağzı dolduruyor.
Çok, o da
Evet, evet, çok.
çok sık küfrede de konuşmuyorum ama gerçekten bunları çok kullanıyorum.
Evet.
Yani o kadar çok <laughs> var ki çünkü etrafımda. Söylemek zorunda kalıyorum. <laughs> Çok cuk oturuyor yani.
Hak vermemek elde değil. Yani ve dolu dolu küfürler ve aynen.
Çok var yani anlamıyla yapsan da çok var, ağzını doldurmak için de çok var.
Aynen, sırf rahatlamak için bile olur.
Herkese tavsiye ediyorum.
Herkes hep beraber bir der miyiz be?
Oluyorsun ya.
Ha?
Haydi!
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Sizce yeterince dürüst müydü?